İyi akşamlar. Ufuk Hoca ile Adalet Günlüğü başlıyor. Hocamızın konuğuyuz. Çaylarımız, kahvelerimiz hazır. Hocam nasılsınız?
İyiyim Cihan'cığım, sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkürler. Açılış telaşımızı atlattık.
Evet, evet.
Güzel oldu. Başarılar dileyelim İnşallah.
Çok teşekkürler. İnşallah. Çok sağ ol.
Hocam bir iki konumuz var. Çoğu da parayla alakalı artık. Hukuk ve para yan yana gelir mi? <laughs> Gelir.
Yani gelir ama nasıl gelir? Onu sorularına cevaben ben konuşurum.
Birazdan birazdan getirelim hocam. Ama önce bir kaybımız var. Eskişehir'in bir değeri. Türkiye Yükseköğretiminin bir kaybı sayılabilir. Profesör Doktor Orhan Oğuz hocamız. Siz de onun temellerini attığı üniversitede dekanlık yaptınız. Yıllarca hocalık yaptınız. Ne söylemek lazım arkasından bir iki cümle?
Valla Orhan Oğuz Hoca çok büyük bir hoca. Hocaların hocası. Anadolu Üniversitesi'nin kuruluşunda, Eskişehir İktisadi Ticari İlimler Akademisi'nin kuruluşunda çok büyük emeği var. Allah rahmet eylesin diyorum. Şöyle bir şey geldi bu konuyu konuşalım dediğinde hoca bir hukuk fakültesini ziyaret etmişti. Ben orada dekanken hiç unutmadığım bir anısını anlatmıştı. Dedi ki bu üniversiteyi kurarken ben akademiyi kurarken Ankara'ya gittim. Eskişehir'in potansiyelini anlattım ve bana para verin dedim. 500 bin lira para aldım. O 500 bin lirayla geldim Ankara'dan ve bu üniversitenin temellerini attım demişti. Herhalde 1950'lerin başları falan olmaz.
Sonları baş gibi
55'te kurulmuş ya. 58 kuruluşu.
kuruluşu.
Dolayısıyla işte o dönemlerde yani hocanın çok büyük emeği vardır. Sadece Anadolu Üniversitesi değil, Marmara Üniversitesi de bakanlık yaptığı dönem var.
Hı hı.
Allah rahmet eylesin. Herkes çok iyi anıyor. Arkasından kötü söyleyen hiç kimse yok. İnşallah hepimize böyle bir şey nasip etsin Allah.
Evet, güzel bir hayat. Öyle söyleyelim.
Evet, evet, çok dolu dolu, çok güzel bir hayat.
Allah rahmet eylesin tekrardan. Yarın saat 11'de bugün o zaman Anadolu Üniversitesi'nden sonsuzluğa uğurlayacağız.
Evet.
Odunpazarı Mezarlığı'na defnedeceğiz kendisini. Hocam şimdi konularımızdan birisi. Gelelim cebimize, paramıza. Asgari ücret. Tespit komisyonu yaklaşıyor. Para giderek eriyor. Ücretlinin sabit gelirli ise eğer enflasyon, başka şeyler, parayı elimizde tutamıyoruz. Asgari ücret yeterli mi diye de sormayayım da <laughs> yetmiyor çünkü. Ama nasıl soracağım bilmiyorum. Asgari ücret belirlenecek hocam.
Tabii şöyle, şimdi asgari ücretin nasıl belirleneceği kanunda düzenlenmiş. Hatta bir de yönetmelik var.
Hı hı.
Diyor ki Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bir tarafta, en güçlü işçi örgütü Türk İş, en güçlü işveren örgütü TİSK, Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu, bakanlığın çağrısıyla bir araya geliyorlar.
Bir tane. Hı hı.
İşçiler bir öneri sunuyor, şu kadar olsun diyor. İşverenler bir öneri sunuyor. Bakanlık da <clears throat> o önerilerden bir tanesine olur veriyor. Çoğunlukla çoğu zaman 2'ye 1 asgari ücret kabul ediliyor. Asgari ücret kabul edilirken de tek bir işçinin ihtiyaçları dikkate alınıyor. Ailesi değil.
Bir işçi.
Tek işçinin asgari düzeydeki ihtiyaçları giyim, kültür, ulaşım, efendim beslenme vesaire gibi ihtiyaçları. Tabii
Daha burada sıkıntı var hocam. Yola çıkarken hani bir işçi onunla bir aile geçiniyor.
evet. Yok.
Ha.
1960'ların başlarında sadece bir ya da iki defa işçinin ailesi de dikkate alınmış. Ecevit döneminde. Ecevit o dönem Çalışma Bakanı.
Ha.
Bir o dönemde alınmış ama ondan sonra tarih boyunca hep tek işçi üzerinden gitmiş. Onun ihtiyaçları dikkate, asgari düzeyde dikkate alınmış.
Bir kişi.
Tabii işçilerin önerileri hep daha yüksek, işverenlerin önerileri hep daha düşük olmuş. Devlet de ülkenin en büyük işvereni. Dolayısıyla asgari ücret düzeyi düşük kalmış zaman içinde. Ha artıyor, bazen yükseliyor, işte dolara endeksleyenler falan filan var ama Cihan, bence asgari ücret hukuki olmaktan çok ekonomik.
Hı hı.
Yani tabii ki biz bunu hukuk kurallarıyla belirliyoruz.
Yasal bir yönü var.
Tabii ki var. İşte her yıl Kasım ayında falan toplanır. Önümüzdeki hafta toplanacaktır. Ya da önümüzdeki birkaç hafta içinde teklifler sunulacaktır, görüşmeler yapılacaktır falan. Aralık ayında da belli olacaktır asgari ücret.
Bu işin teknik kısmı bu.
Yani diyor ki devlet, ey işverenler, işçilerinize bunun altında ücret veremezsiniz diyor. Verirseniz de cezai yaptırımı var.
Hı hı.
Para cezası var. Ama tabii bu iktisadi bir şey, ekonomik bir şey. Eğer işverenin ekonomik durumu çok kötüyse onu veremiyor. Bankadan ücreti yatıracak, ne yapıyor mesela? Götürüyor efendim bankaya asgari ücreti yatırıyor ama işçiye diyor ki git oradan çek, bana 1000 lirasını iade et diyor mesela. Bu demek ki iktisadi durum hukuki durumun önüne geçmiş anlamına geliyor.
Hı hı.
Asgari ücret çok yüksek değil. 2920 lira falan gibi bir şey şu anda neti.
Hı hı.
Brütü daha fazla. Önümüzdeki mesela seçim dönemine yaklaştığımız için diyenler var. Bugün bir sendikacıyla görüştüm. En az %25 zam bekliyoruz diyor. Tabii asgari ücrete %25 zam yapıldığı zaman bu her yerde, her yere yansıyacak. Ülkede ücretler genel düzeyi artacak, belki enflasyona yol açacak. Ama şimdi döviz de çok artıyor. Yani ekonomik olarak çok zor bir dönem, çok zor bir karar. Yani yükseltseniz başka sorunlar var, düşük tutsanız başka sorunlar var. Ekonomi burada çok önemli.
Çok.
Bir de mesela şu tartışma var. En çok tartışılan o. Seçimlerde de özellikle muhalefet partileri bunu kullanır. Biz iktidara geldiğimizde asgari ücretten vergi almayacağız derler mesela.
Hı
Olmaz, mümkün değil.
Öyle mi?
Çünkü en önemli vergi kalemlerinden birisi. Yani ondan devlet vazgeçerse, tabii ondan vazgeçmesi çok büyük bir gelirden vazgeçmesi demek.
Önemli bir gelir.
Ne olacak? Ondan vazgeçti. O zaman başka bir yere vergi salınacak. Yani kolay değil asgari ücreti vergi dışı bırakmak.
Ama kulağa hoş geliyor.
Tabii ya muhalefetteyken söylüyorsun ama direksiyona geçtiğin zaman işin rengi değişiyor. Yani muhtemelen hani burada bir siyasi parti adı hiç zikretmiyoruz ama bütün siyasi partilerin programında bakın asgari ücretle ilgili bir şey var.
Taç. Var.
Çok büyük ihtimalle hepsinde asgari ücretin vergi dışı bırakılması da var.
Var. Ama o kadar da kolay değil.
Kolay değil. Yani sorumluluk gerektirir.
Bir de bu asgari ücret tartışmalarında hep şöyle bir hataya da düşüyoruz genel kamuoyu olarak.
Çok büyük bir kalem.
İşte hükümet bunu artırmıyor. Baştakine seslenip ya bunu biraz artır böyle insanlar. Ya o artırabilir. Şimdi mesela 5.000 lira yapsa.
Ya olur 6 bin lira yap, 5 bin lira yap. Ya işçi bunu alamıyorsa, bak sana bir örnek verdim işte, bankaya, ücretler bankadan yatırılmak zorunda. Ne yapıyor işveren?
Hı
Bankadan bankaya yatırıyor, işçiye diyor ki çek bana geri getir. O zaman ne anladım ben asgari ücreti? Dolayısıyla hani çok yüksek olması da sorun, düşük olması da sorun.
hı. Değil.
Optimumu bulmak da kolay değil açıkçası.
Değil. Değil.
Göreceğiz bakalım.
Burada tabii kayıt dışı istihdama neden olabilir. Bu kadar yükseklik işsizliğe neden olabilir.
Tabii. Tabii. Tabii.
Şimdi adamın iş yerinde 3 kişi çalışıyor, sen asgari ücreti çıkarttın. Birini belki çalıştıramayacak artık.
Tabii.
Göndermek zorunda kalacak.
Tabii bizde mesela sigortada da benzer bir sıkıntı vardır.
Karmaşık bir konu.
Şimdi bakıyorsun sosyal sigortalar SGK'nın verilerine, Türkiye'de çalışanların çok büyük bir kısmı asgari ücretle çalışıyor görünüyor. Hayır, aslında değil. Ne yapıyorlar?
Hı-hı.
Ne yapılıyor? Asgari ücret üzerinden prim yatırılıyor SGK'ya. Sonra açıktan işçiye ödeme yapılıyor.
Ödeme yapamıyor.
Bu da mesela SGK'nın prim kaybına yol açıyor.
İşçinin de
Tabii işçi de ileride emekli olduğunda düşük emekli aylığı alıyor. Buna ilişkin de davalar var, hizmet tespit davaları.
gibi.
Yani şunu söyleyeceğim. Başta söylediğime geri döneyim Cihan. Ekonomiyle hukukun kesiştiği noktalarda, ki bunların hepsi öyle, karar almak çok zor. Çok zor.
Hı-hı.
Kantarın topuzunu kaçırırsan hukuka kimse uymuyor. Ama kaçırmazsan da, hukuki düzenlemeyi yapmazsan da bu sefer insanlar mağdur oluyor. Gerçekten çözümü çok zor sorular, cevabı çok zor sorular.
Ama önümüzdeki günlerin en çok tartışılacak, en yakıcı başlığı bu olacak.
Tabii işte bugün dedim ya, sendikacılarla konuştum. Dört gözle bekliyorlar. Türkiye'de şu anda birçok toplu iş sözleşmesi imzalanmıyor.
Bunu bekliyoruz.
Tabii bunu bekliyorlar. Devlet ne verecek, asgari ücret ne kadar artacak? Ona göre toplu pazarlık masasında da diyecekler ki ya asgari ücret bu.
Onu
Bunun üstüne koyun diyecekler.
baz alınacak. Evet.
Tabii.
Hocam madem böyle maaşlardan gidiyoruz, ücretlerden, emeklileri Şimdi bir yandan bakıyoruz sokağa çıktığımız zaman işte o halk röportajları falan. En çok isyan eden kesimlerin başında da emekliler geliyor. Yani tepki gösteren, isyan demeyelim belki ama EYT, onlar da ayrı, emekli olamayanlar, yaşa takılanlar.
Bir de EYT'ler var. Emeklilikte yaşa takılanlar. Evet.
Onların umudu kalmadı artık ama hocam.
Kalmadı.
Onlar biraz belki seçim öncesi diyeceğim ama
Ama eriyor zaten emeklilikte yaşa takılanlar. Zaman geçtikçe yaşları geliyor, emekli olmaya başlıyor.
yavaş <laughs> yavaş yavaş.
Bu emeklilikte yaşa takılan hikayesi 2008'de başladı.
Hı hı.
Yani biz 2008'de kanunu kabul ettik. Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu. O dönemde <clears throat> çok özür dilerim. O dönemde emeklilikte yaşa takılanlar ortaya çıktı ama üzerinden 13-14 sene geçti. Yavaş yavaş eridi sayıca yaşa takılanlar artık takılmıyor, emekli oluyorlar.
Ha. Takılmıyorlar. Hocam bu kadar ücretlerden bahsetmişken bir de emekliler. Sokağa çıktığımız zaman halk röportajı olsun ya da bize gelen tepkiler. Emekliler maaşları yetiremiyor. Avrupa ülkeleriyle kıyaslanıyor hemen emekliler oradaki emeklilerle. İşte orada kaç çalışan bir emekliye bakıyor. Bizde işler biraz karışmış, ipin ucu kaçmış gibi durum. Ne diyorsunuz emeklilerin ücretine, genel durumuna?
Cihan bir şey söyleyeyim, söylediklerim bazılarını rahatsız eder.
Etsin. <laughs> Etsin.
Yani ben bildiğimi bunu derslerimde de söylüyorum, sempozyumlarda da söylüyorum.
Tamam.
Şimdi emeklilik dediğin şey yaşlılık. Yaşlılık aylığı zaten. Yani kanunda emeklilik aylığı diye bir şey yok. Yaşlılık aylığı.
Yaşlılık aylığı.
Risk ne? Yani mantığı şu. Yaşlandığın zaman artık gücünle eski işini yapamayacağın dönemde ne diyor devlet? Sen kenara çekil diyor, ben sana aylık bağlayacağım diyor.
Hı hı.
Bunun da finansmanını nasıl sağlıyoruz? Çalışma yaşamı boyunca ödediğimiz primlerle sağlıyoruz. Burada bir şeyimiz yok. Şimdi risk ne? Yaşlılık. İnsan ne zaman yaşlanır?
Yaş olarak. 60, 65, 70
Peki bizde emeklilik yaşı kaçtı çok yakın zamana kadar?
çok kötü.
38 yaşında kadınlar emekli olabiliyordu.
42'de
43 yaşında da erkekler emekli olabiliyordu. Şimdi Allah'ını seversen. Böyle bir şey olmaz.
olmaz.
Dünyanın hiçbir yerinde, bak ben sana söyleyeyim. Etiyopya'sından Angola'sına, Nijerya'sından işte ne bileyim Litvanya'sına 38-43 diye bir emeklilik yaşı yok.
Bu bir.
Bu bir.
Bunun cezasını çekeceğiz.
Bunun cezasını çekiyoruz zaten.
Çekiyoruz.
Şu an emeklilikle ilgili, sosyal sigortalarla ilgili çok büyük yanlışlar yapılmıştır geçmiş dönemlerde, 1990'larda. Mesela sosyal sigortaların fonları çok kötü değerlendirilmiştir.
Hı hı.
Erken emeklilik bir seçim vaadi olarak gündeme getirilmiştir ve insanlar çok erken emekli edilmişlerdir. Süper emeklilik diye uydurma bir şey getirilmiştir. İnsanlar mağdur edilmiştir. Bunları bir kenara koyuyor. Bunların hepsi haklı şeyler, itirazlar.
Hı hı.
Ama 38-43 yaşında emeklilik olmaz. İnsan ne zaman yaşlanır? Şöyle diyor, bir çalışma şöyle diyor. Ülkedeki ortalama yaşam süresi ne kadar? Atıyorum 75 ya da 70, Türkiye için söylüyorum.
Hı hı.
Ondan diyor 11 ile 15 yaş geri gidin. O yaşta işte emeklilik aylığı bağlansın, yaşlılık aylığı bağlansın. Türkiye'de eğer ortalama yaşam 70 sene ise geriye doğru git 11-15 sene, yani 55 ve üstünde bir emeklilik yaşımızın olması lazım.
Ama şu an öyle de değil.
Şu an işte 58-60'a çıkardık da yavaş yavaş gidiyor işte emeklilikte yaşa takılanlar artık takılmamaya falan başlıyorlar.
Hı hı. Tamam.
Kademeli bir geçiş var. Bu erken emekliliğin şöyle de bir sıkıntısı var. Şimdi normal koşullarda çalışanlar prim ödüyor. O primlerle emekliler finanse ediliyor. Normalde ideali 7 çalışana bir emeklinin sistemde olmasıdır.
Bu gelişmiş ülke standartı.
Evet, bu ideal standart.
Tamam. 7 kişi 7 kişi çalışacak, bir emeklinin maaşını verecek.
4'e 1, ideali 7'ye 1. 7 çalışan bir emekli süper çalışır sistem. 4'e 1 tam tehlike sınırıdır.
Bizde nasıl hocam?
2,5. Yani finanse edemiyoruz.
İflas.
Yani 2,5, 2,70 oluyor bazen falan filan.
Ya bir işletme olsak çok kötü durumdayız.
Evet. Yani sosyal güvenlik alanında yapılan çok yanlış var. Yıllar boyu hükümetler, devletimiz yapmış, hatalar yapmış.
Hı hı.
Seçim vaadinde bulunmuşlar. Ama yani şunu söylemek lazım. 55 yaşından önce emeklilik sistemi bozuyor. Kim ne derse desin, efendim bizim emekli maaşlarımız düşük, şu bu falan filan.
Bozmuş.
Ya bu sistem böyle bir sistem.
Hı hı.
Yani beğenirsiniz beğenmezsiniz ama bu böyle bir sistem.
Hayır.
Aksi bu kumbaraya para atmak gibi bir şey. Yani sen kumbaraya para atıyorsun, işte sonradan da o kumbaradan hayatını sürdürüyorsun. 55'ten önce emeklilik sistemi bozar, dolmaz.
Kumbara dolmadı.
Hele düşün ya, 18 yaşında çalışmaya başlayan bir kadın 38'de emekli oluyordu. 20 sene prim ödüyorsun. 38'den 70'e 32 sene mi yapar? 32 sene, 32 sene, bir de prim 20 lira, maaş 70 lira.
Ortalama. Evet.
20 sene 20 lira atıyorsun kumbaraya. O kumbaradan sana 32 sene 70 lira vermesini bekliyorsun. Olmaz yani, böyle bir şey olmaz. Dolayısıyla evet, Türkiye'de emekli maaşları düşük, yükselebilir, yükseltilebilir. Bunun şeyini devlet yapıyor. İşte emekli aylıklarını yükseltiyor. Bu sadece, bir de şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Yani Türkiye'ye özgü bir şey değil. Dünyanın her yerinde emekliler giderek daha zor durumda olmaya başladılar.
Dünyada da böyle.
Dünyada da böyle. Bak, dünyanın her yerinde, en gelişmiş ülkelerde bile finansmanında güçlük yaşanıyor. Neden biliyor musun?
Hı hı.
Artık uzun yaşıyor insanlar.
Hı.
İnsanların uzun yaşaması sosyal güvenlik sistemlerinin işine gelmez.
Orayı çökertiyor ya da daha büyük zarar veriyor.
Tabii, tabii.
Biraz sıkıntılı bize.
Yani şu an gelişmiş Batı ülkelerinde
Bize gelene kadar <clears throat> emekli maaşı kalmayacak.
tabii yani kesin.
<laughs>
Yani çok düşük maaşlarla emekliler şey, o yüzden bu bireysel emeklilik falan çıktı.
Bunları biraz önemsemek lazım hocam.
Bunları önemsemek lazım. Yani dünyanın bütün gelişmiş ülkelerinde de emeklilik yaşı sorgulanıyor. 70-75'e çıkartan ülkeler var kademeli olarak. Çünkü yok veremeyecek emeklisine.
70'ine kadar nasıl çalışalım hocam?
Ya şöyle işte bireysel emeklilikle falan destekleniyor ya da düşük maaşla başlıyorlar, sonra yükseliyor falan filan.
Ha.
Yani yaş ilerleyince şimdi düşünsene 55'te 55 dedim mesela.
Ha.
Şu an ortalama yaşam 70 beklenti Türkiye'de. 55 olsa 15 sene. Ama giderek artıyor. Belki yarın 80 olduğu zaman 55-80 aralık 25 seneye çıkacak. O yüzden yani kendi içinde sıkıntılı bir sistem, emeklilik sistemi 1900'lerin başında icat edilmiş. Hala biz aynı sistemi kullanmaya çalışıyoruz.
Bir de genel olarak nüfusun yaşlanması da söz konusu.
Tabii işte o da aleyhe. Çünkü işte bu şeyler falan filan, hastalık tedavileri, yeni ilaçlar falan filan derken ömür uzuyor.
Uzadı.
Bir de şöyle bir şey var. Şimdi ben çok teknik bakıyorum, insani bakmıyorum. Tekniği de şu. Yaşlı insanın masrafı da çok oluyor.
Hocam politikaya girmeyeceği için <laughs> insani bakmıyor.
Hiç öyle bir beklentim yok.
İnsan.
Masrafı da çok oluyor Cihan.
Çok.
Yani yaş ilerledi, insanların yaşantısını uzatıyoruz ama o uzayan yaşamda masraf da çok fazla. Tedavi yani şimdi sen mesela en son ne zaman hastaneye gittin? Genç bir adamsın.
Unutuyoruz bile ne zaman gittik.
Unutuyoruz bir de, doğru. Ama 60'tan sonra işte benim babam, Allah uzun ömür versin, annemi kaybettim.
Hep orada.
Babam doktorların hepsi de arkadaş. Ki babam yani düşün. Yaş ilerledikçe emekli maaşı yükü artıyor bir. Sağlık giderleri artıyor iki.
Artıyor.
Bunların hepsi sistemde yük.
Bize diyorsunuz ki hocam başınızın çaresine şimdiden bakın.
Vallahi yani işte o yüzden bireysel emeklilikler falan filan düşünüyor.
Az çok demeden bir kenara koyun.
Ya da işte altın mı alırsın, döviz mi alırsın? Tabii o da tasarruf da harcanabilir gelirin fonksiyonu. Yani tasarruf edecek param pulum var mı? Zor.
Bunu ayrıca konuşalım hocam.
<laughs> Konuşalım.
<laughs> Yayından sonra konuşalım.
<laughs> Olur olur.
Hocam bir de merak ettiğim şimdi akademik olarak çok fazla vakit geçirdiniz. Kampüsler, üniversite, şimdi hala devam ediyorsunuz İstanbul Aydın Üniversitesi'nde. Bizim Eskişehir'de üniversitelerimize giriş çıkışlarda bir kontrol altına alma süreci başladı. Anadolu Üniversitesi ile başladı. Ardından ESTÜ, Eskişehir Teknik Üniversitesi, en sonunda Osman Gazi. Aslında tartışmamızın biraz da ya da odak noktası bu olsun. Osman Gazi'de yapınca böyle turnike koyduğu araçlar için işte etiket verilecek. Ne diyorsunuz bu kampüslere giriş? Ben tam karar veremedim açıkçası. Yani şöyle, mesela Devlet Su İşleri 3. Bölge Müdürlüğü'ne girerken ben böyle merhaba deyip giremem.
Orası. Mesela eski genel müdürlüğü vardı. Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı. Buraya giremezsiniz. Yani ne oluyor derler insana. Bir dur derler. İşte araç ruhsatı verin. Kimi göreceksiniz içeride falan gibi bir şeyler olur. Ama üniversiteye girmek istiyoruz nedense. Üniversitelerde artık diyor ki hop burası da yol geç alanı değil. Nasıl bakalım?
Üniversite kökeni universe, universe. Ne demek biliyor musun? Evren, evrensel.
Hı hı.
Kelime olarak evrensel yerler. Burada ne var? Kütüphane var. Burada ne var? Okullar var, öğrenciler var. <clears throat> Bugün bu boğazımda sıkıntı var. Şimdi dünyada çok fazla üniversite gezdim. Herhalde gezdiğim üniversite sayısı 60 olmuştur. Amerika'da, İngiltere'de, Fransa'da, Almanya'da, Köln Üniversitesi'nde ders anlattım.
Tamam. Örnek aldığımız yerler bazı konularda.
Aynen, aynen. İngiltere'de Bath Üniversitesi'nde Naci Hoca, bizim eski rektör, Kemal Biçerli ve ben üçümüz gidip konferans verdik. Örnek olarak söylüyorum. İsveç'te ders anlattık, konferans verdik.
Tamam.
En son ben Melbourne'e gittim. Konferans verdim, tebliğ sundum.
Hı hı.
Vallahi hiçbirinde ben böyle bir şey görmedim. Kapıda ne kimlik sordular bana, ne turnike sordu. Bir tek nerede biliyor musun? Güney Afrika'da. Şimdi kimse kızmasın.
Hı.
Bunlar benim kişisel gözlemlerim. Güney Afrika'da
Ama çok çok şimdi burada herhangi bir şey yok. Nesnel bir şey söylüyorsunuz. Ben dünyada şu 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 üniversitelere gittim. Girişte bana bir şey sorulmadı.
evet, evet, aynen öyle.
Yabancı mısın? Buralı mısın?
Hayır, hiçbir şey sorulmadı.
İçeride ne yapacaksın?
Hatta ben gidip sordum ya işte şu fakülteye nereden gidilir diye sordum. Bilmiyorum tabii yöneticilerin düşünceleri, akıllarında, kafalarında olan düşünce nedir? Bir şeyimi de anlatayım. Çok polemiğe falan da girmek istemiyorum. Yani kimseyle.
Hı hı.
Muhtemelen Tuncay Hoca'nın da, Kemal Şenocak Hoca'nın da, Fuat Hoca'nın da kendilerine göre gerekçeleri vardır.
Bu şöyle de olabilir hocam. YÖK'ün de bir tavsiyesi ya da bir genelgesinden bahsediyor. Kampüsleri güvenli hale getirin.
Yani bilemiyorum. Polemiğe girmek istemiyorum.
Onlar da zorunda kalmış olabilirler belki de.
Yani olabilir. Hepsi tanıdığımız, bildiğimiz, birlikte iş yaptığımız insanlar. Şöyle bir şey oldu. Şimdi ben dekan oldum. Hukuk fakültesinin bir ön kapısı vardı. Bir de yan kapısı vardı.
Evet.
İki tane hatta yan kapısı var. Bir tanesi arka tarafta yandan, bir tanesi de tam binanın yanından giriyor. Bir de ön kapı vardı. Ve oradan öğrenciler giremiyordu. Dedim ki ya buradan niye öğrenciler giremiyor? Orası ana kapı bu.
Anladım.
Atatürk heykelinin olduğu kapı.
Orası.
Ya öğrenciler buradan niye giremiyor? E işte orası idare. Yani ne öğrenci girse ne olacak? E işte girmiyorlar. Yo dedim açın, açtık. Hiçbir şey olmadı.
Yani kullanıldı, hiçbir şey de olmadı.
Kullanıldı kapılar.
Hem öğrencinin hoşuna gitti.
O zaman bir kapı hikayesi de ben ekleyeyim hocam. Şimdi valiliğe gittiğiniz zaman valiliğin de 3 ana kapısı var. İkisi yanlardan, birisi ortadan.
Evet. Heh.
Ortadan Vali Bey kullanıyor o kapıyı ve protokol geldiği zaman genelde açılıyor. Vali Bey'in ilk işi bu kapıdan herkes girecek.
Ne oldu?
Açtılar.
Ne oldu?
Ya bir tane polis koydular oraya, o kadar.
O kadar. O kadar.
Oradan da girebiliyor artık insan.
Yani ben bilemiyorum. Yani bu konuda ben oldukça liberalim. Muhtemelen rektör hocaların kendilerine göre bir gerekçeleri vardır ama üniversite, hep konuşuyoruz. Üniversite şehre kapalı kapalı diyorsunuz.
Şimdi
Şehir en çok bunu söylüyor.
evet, bir duvar daha örülmüş oldu. Bir de şöyle tepkiler oluyor işte, ya ben buranın eski mezunuyum, kütüphaneyi kullanmam gerekiyor işte bir lise öğrencisi.
Yani evet. Ben sana bir şey söyleyeyim. Ben o sebepten üniversiteye gitmiyorum. Ne olur kapıda şimdi birisi beni çevirmeye kalkarsa bundan çok rahatsız olurum, üzülürüm. Yani 30 sene oraya emek verdim. Yok geçemezsin, ruhsatını bırak, kimliğini bırak. Ya emekli kartım var. Ama olabilir, bununla karşılaşabilirim.
Sorun olmaz ama bunu düşünmeniz bir sorun.
Yani evet.
Niye uğraşayım ki?
Yani ne olacak? Yani o kapıda iki tane turnike koyduğun zaman üniversite daha mı güvenli hale geliyor?
Gelmez. Şöyle <clears throat> belki fiziki olarak sağlanmış olabilir ama daha başka şeyleri de dışarıda bırakmış oluyorsunuz. Bunları da
Bir tek şunu anlarım. Hani çok fazla araç girmesi sıkıntı yaratabilir. Hani üniversitelerin içindeki otoparklar yetersizdir. Biliyorum Osman Gazi çok yoğun hastane sebebiyle. Anadolu Üniversitesi'nin kampüsü oldukça daraldığı, otopark sorunu olduğunu biliyorum. ESTÜ'yü bilmiyorum. Yani o kabul edilebilir bir şey. Araç giriş çıkışı bakımından.
İçeride çünkü yayaların biraz daha rahat gezmesi lazım ya da
Heh. Ama yayalar bakımından yani tamamen şehre açıkken ben içeride öyle bir şey olduğunu hiç görmedim. Yani Anadolu Üniversitesi biliyorsun bir dönem çatır çatır herkes girip çıkıyordu.
hatta şunu söyleyenler oldu bu tartışma sürecinde, 1-2 yıldır tartıştığımız bir konu. Ya 80 döneminde bile bizim üniversitelerimizde çok fazla böyle kavga gürültü oldu.
Evet. Osman Gazi öyleydi. Yani hastane olduğu için kapılar tamamen herkese açıktı. Şimdiki durumunu bilmiyorum. Hiç gitmedim.
Hı hı.
Ama yani mutlaka bir gerekçesi vardır ama
Orada belki son bunu söyleyeyim bilemeyenler için, hala haber olmayanlar için hastane bölgesini dışarıda tuttular hocam.
ha,
Diş hastanesi ve tıp fakültesi hastanesi burada, işte çocuk acili, yetişkin acili şurada. Geri kalan alan eğitim yapılan yerleşke ise buralara işte tel örgü çekildi, çit yapıldı, bariyerler konuldu.
evet, bilmiyorum.
Hem araç hem yaya geçişleri için turnikeler konuldu. Oradan geçişleri zapturapt altına alıyorlar. Yoksa burası hastane, yine herkes girip çıkıyor.
Yani mesela ben gitsem giremez miyim? Nasıl gireceğim? Yani Osman Gazi'ye gittim mesela. O kapalı çitlerin arkasına nasıl giriliyor?
Oraya nasıl gireceksiniz? Bir HGS sistemi getirdiler.
Diğer kısma giriyoruz herhalde biz. Akademik personel var, öğrenciler var. Onlar işte 30 lira, 50 lira falan. Biz diğer kısım var. Orası da 100 lira onu almak için. Ama mesela Anadolu'da nasıl geliyor ziyaretçiler? Ruhsatı bırakıyorsunuz. Eczacılıktan sokuyorlar. Ruhsatla giriyorsunuz.
Yani peki yaya girişi nasıl oluyor?
Ya da kimlikle.
Kimlikle. Neyse yani bir sebebi vardır ama hani ben farklı düşünüyorum.
Biraz sıkıntı.
Biraz daha liberal düşünüyorum.
Şunu söyleyelim. Pek çok üniversite, pek çok şehir, ülke gördünüz. Kampüslerini girerken böyle kontrol altına alanı görmediniz.
Görmedim.
Bir Güney Afrika.
Hakikaten. Güney Afrika Johannesburg. Johannesburg'da dünyada suç oranının en yüksek olduğu 3 şehirden birisi. Hani onu da koyalım.
Onların da sabıkası varmış orada.
Yani çok sağlıklı. Orası çok acayip bir yer.
Hocam teşekkürler.
Ben teşekkür ederim Can'cığım.
Bu haftalık da bu kadar olsun. Haftaya yeni konularla inşallah.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz izleyenler için. Ufuk Hoca ile Adalet Günlüğü sonuna geldik. İyi akşamlar diliyorum.